Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Bugün size Bali hakkında bazı bilgiler vermeye geldim. Bali nasıl bir yerdir, nerede bulunur? Öncelikle sevgili arkadaşlar, Bali Endonezya'nın en turistik adasıdır ve Endonezya'da bulunur. Başkenti Denpasar'dır. Aynı zamanda nüfusun çoğunluğu Hindu dinine sahiptir. Geri kalan ise Müslümandır sevgili arkadaşlar. Kahveleri, pirinç tarlaları, böyle bazı tapınakları oldukça meşhurdur. Aynı zamanda pirinç tarlaları Bali'de kutsal olarak kabul edilir. Pirinç tarlalarının her zaman pirinci böyle kutsal kabul eden bir yanı olduğu için özenilerek yapılmış, aynı bizim Pamukkale travertenlerine benzeyen bir hali vardır.